Arkadaşlar, denizden tutmuş olduğum bu zamana kadar en büyük levreklerden bir tanesi. Boyutunu ölçtüm. Boyutu 54 santimetre. Kuzu gibi maşallah. Şuraya bakın. Maşallah. Ha? Bakın arkadaşlar. Bu zamana kadar tutmuş olduğum en büyük levreklerden bir tanesi. Şimdi bunu pullarını kazımaktayım. Pulları biraz çok sert olduğundan bayağı bir zahmet veriyor. Sana da teşekkür ederim. Yani bu kazıma işinde biraz acemi olduğum için bana biraz zorluk veriyor. Ama çok çok bir 5 dakika fazla uğraşırım. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.